Özellikle araba dağıtıyorum birinci gün maalesef bir tane Ferrari'm var böyle bu modelden. Arkadaşlar şimdi bu modeli dağıtmaya gideceğiz. Bir tane sunucuya gireceğim, kafada satacağım. Ama sakın <laughs> şehre girmek istemiyorum. Şehre girince telefon zaten yani ne oluyor. Evet, ikinci hesabımdayım, ana hesabımda değilim. İkinci hesabım var benim. Hadi bakalım. Şimdi ben direkt otoban diyeceğim, oto, otoyol diyeceğim birebir de ne otobanıysa. Gerçi o, o da doğru, otoban da denir de. Neyse işte. Hadi bakalım. Biraz hastayım arkadaşlar. Ya aslında bundan sonra girince çöküyor da işte otoyola girince bir şey olmuyor ama hele şehire gir kanka. Yok kardeşim, artık kurtarabiliyorsa telefon artık. Oyna oynayabiliyorsa şehirde yani. Artık ooo tekte geldik lan. Evet arkadaşlar, babaannemin kurgu değil dedi. Yeri işi gerçekleştirmeye çalışıyorum. Babaannemin kurgu dediği video, kurgu dediği yalanını kırmaya çalışıyorum. Allah bedava. Bedava, evet satıyorum. Son üç, iki, bir, sıfır. Ya hangi millet bunu yapar anasını satayım ya. Bakalım kim alacak, kim görecek. Bedava Ferrari bir T L dur. bir T L'ye. Aha bu arkadaş geliyor, arkadaş alır. Dostum bedava bak, Allah'ın varsa alsın. Tamam. Güle güle kullan diyeceğim. Güle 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 kullan. Güle güle kullan. Evet arkadaşlar. Güle güle kullan. Evet arkadaşlar, bu kadardı. İşte gördüğünüz gibi. <laughs> Alalım. Yani çok iyi bir işlem yaptık. Yani en sevdiğim hobi budur. Oğlum ne oluyor oğlum? Allah Allah. Abi ben satmıyorum da biraz videoda kalalım ya, bir şeyler yapalım. Yani bu bu H T R'nin aracı yükselmiş. Güzelmiş ya, çılgın. Bu da güzel, güzelmiş, tamposuz bak halı. Transitçi sen ne yapmışsın çekicini ama yine de güzelmiş. Yani biraz garip. B M W T R sen ne yaptın? Allah rızası için bu arabayı ne yapmışsın be? Sen araba perde sokmuşsun. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar da. Akşama saat e, akşamları dokuz veya on ya da en iyisi on iki veya saatlerde işte civarlarda değişiyor arkadaşlar. I D'm ne diyeceksiniz? I D'mi söylüyorum hemen. Bir dakika. Büyük harflerle M yetmiş bir üç yüz yetmiş yedi bir. İşte I D bu kadar böyle arkadaşlar. Ondan sonra eğer yorumlara yorum bırakana bedava araç vardır arkadaşlar. Bir de kanala ve abone olanlara Bir de like atanlara bilginize yani. Yani bu tarz arabaları kazanmak istiyorsanız arkadaşlar bence güzel bir kampanya yani. Düşün yani bu kadarını yapan kimse yoktur. Gerçi vardı işte, ben niye kafasında yaşıyorsam neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar da. Herkese görüşürüz ve bu.